Soru 19. 16 ton yük ile 80 km bölü saat hız yapıyormuş kamyon. Grafik bize bunu söylüyor. 10 ton yükle kaç kilometre bölü saat hız yapar? Hemen şuradan bulalım. Şurası 10 ton olsun. Şöyle çekiyorum grafiğe göre. Ben geometriden çözeceğim. 16 ile 10'un farkı 6. Burası 6. 16'ya 80, 80 16'nın 5 katı. Burası da 6'nın 5 katı 30 yapar. Burası da 30 oluyor. Dik üçgenlerin benzerliğinden 30 kilometre bölü saat hızla hareket ediyor 10 ton yükle. 1 kilometre yol aldığında 4 liralık yakıt harcıyor. 6 saat hareket ederse kaç kilometre yol alır onu bulalım. Saatteki hızı 30 ise 6 çarpı 30 180 kilometre yol alır. 180 kilometre 4 lira yakıyor kilometrede. 4 ile çarp 180'i 720 bulunur.